Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz biliyor musunuz? Her zaman oyun videosu atmıyoruz bu sefer. Bu sefer Turkcell bedava iki bin yirmi bir, buraya not ettim sizler için. iki bin yirmi birde kullanılabileceklerine bakıyoruz arkadaşlar. iki bin yirmi bir üzerinde Turkcell'de hangi bedavalar var? E, iki bin yirmideki olan bedavalar Turkcell'de devam ediyor mu? Onlara bakacağız arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle yani en düşük hesaplamalara göre arkadaşlar, e, şu an beş bin altı yüz yani beş gigabayt altı yüz megabaytlık bir, e, internet veriyor haftalık, kazanabilirsiniz. Biz en düşük olasılıklara göre şey yaptık. Siz bunu eğer isterseniz arkadaşlar yani yükseltebilirsiniz. Size bağlı, mesela hediye yarışından fazla mesaj atıp haftalık beş gigabayt alabilirsiniz arkadaşlar. Anladınız mı? Biz bunu en düşük olasılıklara göre yaptık, hesapladık. Şimdi yapacağınız şeyleri açıklıyorum size şimdi. İlk başki, e, şey dijital operatör. Dijital operatöre girdiğimiz zaman internetim açık mı benim? Bakayım hemen. Evet, açık şu an. Dijital operatöre girdiğimiz zaman arkadaşlar hemen bir girelim bakalım. Bir dakika. Hemen bir açılsın. Salla kazan yapacaksınız arkadaşlar. Girmedi şu an. Salla kazanabiliyorsunuz. Şimdi B I P'e girdiğimiz zaman B I P'te ne var? Kim bir gigabyte ister? Kim bir gigabyte'ın isterin hilesini istiyorsanız öncelikle yapacaklarınız arkadaşlar. Ee, hemen açıklıyorum. Yapacaklarınız sadece video seksen like atıp kanala abone olmanız. Kim bir gigabyte isterin hilesini bulduk arkadaşlar şu anda. Evet. Yapacağınız bunlar. Evet. Ondan sonra arkadaşlar sen yap diye var. O haftalık değişiyor bakın. O bundan önceki videoyu eklemek isterseniz, yani bundan önce giderken, e, bedava videosunu eklemek isterseniz arkadaşlar aşağıdaki linklerden bulabilirsiniz. bir gigabayt bedavası yapmıştık bildiğiniz üzere. Evet, ona görevden G B şans falan diyorduk. otuz dakika konuşuyordunuz bipten beş Ocak'a kadar. İşte alıyorsunuz bedavayı. Ondan sonra arkadaşlar bir kazan var. Bildiğiniz üzere, herkesin bildiği üzere. Bir kazan var. beş yüz megabayt bak bu veriyor. Ben bunu hesaplamamıştım. Yani bize ortalama altı gigabaytlık bir internet veriyor arkadaşlar. Ee, ondan sonra arkadaşlar, e, başka ne var? Hemen bakıyorum. Sürpriz nokta var. Onun hilesini de çok istem, isteme olursa yayınlayacağız. Ee, eğer kanalımız bin aboneye geçtiği zaman sürpriz nokta hilesi gelecek. Ondan sonra arkadaşlar, e, hediye yarışın herkesin bildiği üzere var. V I P yıldızları var arkadaşlar. Ee, bu haftaki mesaj hedefim diyorum mesela beş yüz, şu anda kaç mesajdayım? sıfır diyor. Mesela beş yüz mesaj atıyorum, bana bir gigabyte veriyor. Böyle bunlar var arkadaşlar. Ee, başka ne var? G N Ç var. G N Ç çatlat üzerinden girebilirsiniz arkadaşlar.
Gelecek çatlattan bazen hediye veriyor, bazen vermiyor. O değişiyor arkadaşlar. Yani değişiyor. Anladınız mı? Sürekli internet verecek diye bir şey yok. Ama veriyor yine de. Benim şu an giriş yapmadı. Ama e, başka ne var biliyor musunuz? Goller cepte var. Goller cepte abi çok iyi bak. Goller cepte de yani e, çok güzel bir şey. Eğlence kısmına tıklıyorsunuz. Kazananları topla diyorsunuz. Bakın ben dört yüz megabayt kazanmışım şu anda. İzle ve M B yükle diyorum. Ben dört yüz megabayt kazanmışım abi. Çok iyi bir şey. Adam bana dört yüz megabayt veriyor şu anda. İzle ve M B yükleye tıkladığım zaman bize verecek bunu arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu kadar. Başka da bir internet kaynağı yok diye biliyorum. Ee, evet kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. bin abone olduğum zaman sürpriz nokta hilesi gelecek. Günlük üç kere hak yapabileceksiniz arkadaşlar. Ee, ayda da on kere mi on üç kere mi hak yapabiliyorsunuz diye biliyorum. Biz yapıyoruz şu an sürpriz nokta hilesini. Sizin de yapmanı, ben ban yedim yani, yanlış bir şey yapmışım. Ban yedim arkadaşlar. Ama Şubat'ta açılacak benimki, ben size başka bir telefon üzerinden yapacağım bunu. bin abone, bin abone istiyoruz sizden. Evet arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala sizden sadece bu videoya elli like değil seksen like istiyoruz ve bin abone istiyoruz. Evet bin abone ya. Fazla bir şey değil yani, bin abone. Evet görüşürüz, bay bay. Instagram takipçi hilesi için de seksen like gelsin yeter bize. İsteyen ne istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Neyin hilesini istiyorsanız. Hadi bay bay, görüşürüz arkadaşlar.